Merhabalar. ERYIL Makina su jetimizin çalışma sistemini göstereceğiz şimdi size. Mustafa abi çalıştır makineyi. Makinemiz yüz elli bar, üç K V gücündedir. on beş litredir. yüz elli barı kesintisiz verir. on beş litreye de kesintisiz verir. Motor oldukça güçlü bir motordur. Gördüğünüz gibi bıraktığınız zaman kendi kendine direkt geriye çeker. Makinamızın iki adet hortumu vardır. Bir hortumu büyük borular için, küçük hortumumuzda ellilik pimaçlarda rahat çalışabilmek için, dirseklerinden rahat verebilmesi içindir. Orayı da göster. Makinamız üç K V dört nokta bir H P gücündedir. Kendi özelliklerini kesintisiz bir şekilde verir. Bu makine yüz elli bar gücündedir. yüz elli barı kesintisiz olarak alırsınız. Makinamızı en özel kılan şeylerden bir tanesi motor gücünün üç K V dört nokta bir H P olması. Bu sayede az önce bahsettiğimiz gibi kendi teknik özelliklerini olduğu gibi yansıtır. yüz elli barı kesintisiz bir şekilde verir. Ve kanal temizleme işlemlerinde, gerek peyzaj temizleme işlemlerinde, çevre temizleme işlemlerinde çok büyük profesyonellik katar. Hortumun çıkış gücünü görüyorsunuz. Hortum kendini olduğu gibi bıraktığımız anda ileriye doğru çekmeye başlıyor. ERYIL Makina su jetimizin araba yıkama tabancasıyla performansını göstereceğiz şimdi sizlere. Makinemiz modeli yüz elli bar on beş litre olandır. yüz elli barı kesintisiz alırsınız. Direkt gücü hissedersiniz. O tarafa geçsin.
Küçük hortumumuzla ellilik pimaş ayarladık. İki tane dirsekten geçip nasıl yıkama yapıldığını göstereceğiz sizlere. Makineyi çalıştıralım. Şu an makine çalışmıyor. Su ucu burada gördüğünüz gibi. Şimdi bunun gördüğünüz gibi iki tane bir kırk ellilik pimaşın dirseğinden rahat bir şekilde geçti. on beş litre olan modelimizi göstermiştik. Bu da yüksek debisiyle öne çıkan modelimiz. yüz bar yirmi iki litredir. Motor yine oldukça güçlü. üç K V dört nokta bir H D motordur. Aynı motoru kullanıyoruz. Bu makinemizin bir diğer farkı da e, açma kapamasını uzaktan bu düğmeyle yapabilirsiniz. Makinenin yanına kadar gidip açmanıza gerek kalmadan uzaktan kumandayla açma kapamasını yapabilirsiniz. Gösteriyorum. Düğmeye bastığım zaman makine çalışmaya başlıyor. Kapattığım zaman duruyor. Dediğim gibi makinelerin en büyük özelliği çok güçlü motor kullanıyoruz ve verilen barı olduğu gibi almanızı sağlar. Çok yüksek debili makinamızdır. yirmi iki litredir. Şimdi size bar saatini gösterelim. yüz bar yirmi iki litre kesintisiz olarak verir. yirmi iki litre olan modelimizde hortumun ucuna altı arkadan çıkışlı, bir önden çıkışlı olan nozulumuzu taktık. Yani toplam yedi çıkışlı nozuldur bu. Bu nozulun güzel ve düzgün çalışabilmesi için makinenin debisinin çok yüksek olması gerekir. Yani isterseniz yüz elli bar, iki yüz barlık bir makine olsun e, ama debisi düşükse e, bu nozuldan fayda sağlayamazsınız. E, yüz bar yirmi iki litre olan modelimizin de en büyük özelliği debisinin çok yüksek olmasıdır. E, şimdi sizlere göstereceğim. altı toplam yedi çıkışlı olan nozulda e, tam performans verir. Bu da kanal yıkamada ustalara çok büyük kolaylık, çok büyük profesyonellik katar. Şimdi makineyi çalıştıralım. Ben kumandayla çalıştırıyorum. Kumandayla çalışan modelimizdir bu. Kumandaya bastığım anda makine çalışmaya başlar.
Şu an yedi çıkışlı olan nozul takılıdır. Diğer taraftan çıkışlarını gösterelim. Gördüğünüz gibi toplam yedi çıkışlı ve tam performanslı çalışıyor. En ufak bir basınç kaybı, debi kaybı yok. Hortum kendini güçlü bir şekilde ileriye çekiyor.